Arkadaşlar merhaba. Bu ay Mart ayı, Mart ayı dert ayı. Kira geliri elde edenler lütfen beyannamelerini vermeyi unutmasınlar. Kira gelirinde gerçek usul ve götürü usul şeklinde iki usul var. Kiraya verdiği evle ilgili herhangi bir masrafı yoksa kişinin götürü usulde vermesi gerekiyor. Ama kendisi de bir kira ödüyorsa ve kiraya verdiği ev ile ilgili, başka ev değil bakın, kiraya verdiği ev ile ilgili masrafları olanlar gerçek usulde veriyorlar. Yalnız götürü usulde bir kere vermişse 2 sene üst üste götürü usulde vermeden gerçek usulde beyanname veremiyorsunuz. Ben mesela geçen sene götürü usulde verdim. Hiçbir masrafım yoktu. Bu sene kira ödememe rağmen gerçek usule dönemedim. Çünkü 2 sene üst üste götürü usulde vermek zorundayız. Belli bir miktarı hatırlamıyorum şimdi. Belli bir miktarın üzerinde kira geliri elde eden herkes masrafı fazla olup vergi çıkmayacak olsa bile o oranın üstünde kira elde ediyor ise beyannamesini muhakkak vermeli. Beyanname Mart ayı sonuna kadar, ödemenin yarısı Mart ayı sonuna kadar, kalan yarısı Temmuz'da ödeniyor. Biliyorsunuz vergi kutsaldır. Beyannamelerimizi vermeyi ve vergimizi ödemeyi ihmal etmeyelim arkadaşlar. Bu konuyla ilgili sormak istediğiniz bir şey varsa sorabilirsiniz. Fakat bir de lütfen abone olmayı ve beğenmeyi ihmal etmeyelim. Çünkü ben bu kanalı sokak hayvanlarıyla ilgili bir şeyler yapabilmek adına açtım. Geliştirmek istiyorum sayfamı. Yakında emekli olacağım. Emekli olduğum zaman da bu sayfanın üzerine çalışmak istiyorum. Bir şeyler yapmaya çalışacağım. Ve sokak hayvanları çok önemli. Yani insanlar şey zannediyorlar, düşünüyorlar. Belki bilmiyorum kime göre, neye göre. Bütün canlılar insanlar için yaratıldı diye düşünüyorlar ama nereden biliyoruz bunu? Belki de onların zekaları, dilleri, konuşmaları vesaireleri olmadığı için Cenab-ı Allah belki de bizi onlara bakalım diye, onların hizmetkarı olalım diye yarattı. Yani bunu kimse bilemez. Ben onların hizmetkarı olmayı seviyorum. Rabbim kabul etsin. Bu sayfayı da onun için açtım ama tabii ya destekleriniz gerekiyor. Lütfen abone olmayı, beğenmeyi ihmal etmeyelim, olur mu? Teşekkür ediyorum size.